Bu videoda bana Akyazı'dan ulaşan, yani bana çok yakından ulaşan Emrah abinin ve Emrah abinin arkadaşının A E G on iki volt armut batarya pillerini komple yenileyeceğim. Bu bataryayı daha önce burada Karapürçek'te biri yenilemiş. Çok gaddarca yenilemiş. <laughs> Ee, neyse ben bütün pilleri komple sıfır ile yenileyeceğim. Performansı zaten gayet güzel olacak. üç S B pil bu, yani armut batarya on iki volt. Burada video kaydını bir ara yapmayı, yani video kaydını başlatmayı unuttum. Ben sürekli hani kapatıp tekrardan açıyorum video kaydını parça parça olması için. Açmayı unuttum, o yüzden bir anda eyvah dedim. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Bu şekilde paylaştım. Diğer bataryaları da yapmıştım zaten öncesinde. Burada bitirdim bataryayı. Gayet sağlıklı, güzel bir şekilde çalıştı. Ama Emrah abi, e, makineye de bakım yapılmasını istedi. Yağlanmasını, temizlenmesini istedi. Burada da şarj alıyor zaten, görüyorsunuz. Kırmızı sabit, yeşil yanıp sönünce şarj alıyor bunlar. Burada gördüğünüz gibi gayet bir tap durumda makine. Şimdi ciğerlerini, dalaklarını komple sökeceğim makinenin. Güzel bir şekilde temizleyeceğim. Burada bayağı zaten pis olduğunu görüyorsunuz. <clears throat> İlk önce motoru temizledim. Temizlemeden önce bu haldeydi. Şimdi bu halde. Gayet gıcır gıcır oldu. Plastik aksamları da komple temizledim. Yağlamasını da yaptım. Yani sıfır olmasa da en azından kirlerinden arındırdım makineyi. Burada da bir kalıntı kalmış. Onu temizlemeden içim rahat etmedi yine de. <laughs> Kapatıp güzel bir şekilde vidalarını sıkıyorum. Emrah abi iyi günlerde kullanır. Cidden çok temiz oldu. Bu işçilikler benim de çok hoşuma gidiyor. İzlemesi de bir o kadar zevkli. Batarya da gayet güzel, sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Neyse, bu videom da böyleydi. Kalın sağlıcakla.